Evet, köpeklerin saldırısı var. Evet, diğer köpekler de burada. Evet, bayağı sinirlendirdik köpekleri. Köpekleri bayağı bir sinirlendirdik arkadaşlar. Zor bir tepeden çıkacağız şimdi. Şöyle bir göstereyim. Çukurlara giriyoruz. Az önce çalılardan 3-5 tanesini devirdik. Arkadaşlar merhabalar. Bugün traktörle bir köy turu yapalım dedik.
Evet.
Traktöre bindik ve köyü geziyoruz. Ama yapacağımız bir iş var. Odun toplamaya gidiyoruz.
Evet.
Tabii odunları toplayacağız, çalıları, çırpıları traktöre yükleyeceğiz. Eğlenceli bir şey gibi görünüyor. Şimdi Osman abimizle beraber traktörüne bindik. Hem köyü geziyoruz. Gerçekten traktöre binmek de çok keyifli. Uzun yıllar oldu traktöre binmeyeli. Hava biraz soğuk ama her şeye rağmen traktörle gezmek çok keyifli.
Onu gittiğimiz yeri caminin önüne alalım.
Evet.
Ondan dolayı.
Caminin oradan çıkacağız değil mi?
Evet.
Evet. Oradan çıkacağız. Kış şartlarından dolayı arkadaşlar yollar biraz bozulmuş. Tabii buranın birazcık düzlenmesi lazım. Daha sonra da bu yollar kilit parke yapılacak. Ama her şeye rağmen tabii traktör kullanmak zor ama
Evet.
Osman abi gerçekten bunu iyi yapıyor. Zor bir tepeden çıkacağız şimdi. Şöyle bir göstereyim. Buradan çıktık arkadaşlar, evet. Devam ediyoruz. Köyün içine girdik şimdi. Burada köy manzaralarını göstereyim size. Evet. Arkadan da bir köpek geliyor. Gördüğünüz gibi bizi takip ediyor.
Gerçekten köyün içerisinde bu traktöre binmek oldukça eğlenceli. Bunu yaşamayan arkadaşlar varsa onlara da tavsiye ederim. Çok farklı bir duygu. Eskiden arkadaşlar mahallelerde at arabalarına binerdik. O aklıma geldi. At arabasının arkasına binerdik ve asılırdık. Şimdi o duyguları tekrar yaşıyorum. Traktöre bindiğimde de hemen hemen aynı hissiyatı hissettim diyebilirim. Oldukça eğlenceli arkadaşlar. Evet, köyün içerisinde güzel bir gezintideyiz. Artık bahara da az kaldı. Hazırlıklar devam ediyor köyün içerisinde. İnsanlar bahar hazırlıklarına başladılar. Havanın soğuğu biraz kırıldı diyebilirim. Evet, hala o köpek takip ediyor bizi, bakın. Tepeye doğru gidiyoruz şimdi. Evet, şurada odun kıranları görüyoruz. Arka tarafta odun kıran insanlar var. Köpek hala peşimizde. Bırakmadı. Arkamızdaki manzarayı görmenizi isterim.
Öldür ya.
Evet, köpeklerin saldırısı var.
Gel, beni gel. Döverler mi orada?
Evet, köpekler birbirine saldırdı az önce. Bir grup köpek vardı. Evet, odunu alacağımız eve yaklaştık. Traktör gezisi devam ediyor. Gerçekten buralarda da manzara çok güzel.
Şimdi buradaki bir eve girip odunları alacağız.
Ya şu borunun içinden köyün sulama suyu geliyor.
Buradan sulama suyu mu geliyor?
Ha, evet. Sulama suyu ha. Buraya tam dönüyor. Mehmet abi sen bir damla sıkma.
Ben iniyorum. Şuradan ineyim ben.
Şöyle dönüm oraya varak.
Tamam. Şimdi traktör çalıları almak için aşağı doğru yanaşıyor. Şimdi çalıları traktöre yükleyeceğiz. Buradan da böyle bir farklı bir manzara bizleri karşılıyor. Dağlarla çevrili etrafı. Köyün biraz daha yukarısındayız. Gördüğünüz gibi şurada hala daha karlar var. Ağaçlı dağlarda karlar var. Şuraya doğru bakalım. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Şurada aşağıda bir dere var. Çalı toplama işi başladı. Şöyle çalıları topluyorlar.
Ha işte bu iş. Söyle Mehmet abi.
Evet.
Ben havalettin demedi.
Burada arkadaşlar çalışma hiçbir zaman bitmiyor. Sürekli bir iş var demiştim daha önce de. Yapacak iş var her zaman. Ve iş hiçbir zaman bitmiyor. Burada sütü kaynatmak için bu çalıları toplayacaklarını söylediler bizlere. Onun için biz de birlikte geldik. Bu eylemi sizlerle paylaşalım dedik. Beraber. Bu şekilde.
Çalılar yüklüyorlar. Köpek de Osman abinin köpeğiymiş. Ve o da buraya kadar bizi takip etti. Evet, şu an traktörümüze yükledik çalıları. Şurada bir traktörlük daha iş olduğu söyleniyor. Şurada bayağı bir çalı daha var. Bu çalılar tabii kuruyacak arkadaşlar. Kuruduktan sonra da yazın ve önümüzdeki kışta süt kaynatmada birçok işte kullanılacak bu çalılar, çırpılar. Her yıl bu şekilde şuradaki ağaçlar budandığı zaman bu kadar çalı çırpı çıkıyor. Ve buradan da kendilerinin yakacağı kadar çalı çırpıyı elde ediyorlar. Bu şekilde traktörlerle evlere gönderiliyor. Köylülerde böyle bir yardımlaşma var birbirlerine karşı ve ihtiyaç sahiplerine kendiler ihtiyacı olduğu kadar odun, çalı çırpı veriyorlar. Kimi traktörüne kullanmasına izin veriyor. Kimi kendi çalı çırpısını eve göndermesine yardımcı oluyor. Bu şekilde bir yardımlaşmayla bir gün geçiyor. Çalıları yükledik ve traktörle tekrardan bu çalıları bir köy evine götüreceğiz, oraya bırakacağız. Çalıları yükledik arkadaşlar, yola çıktık. Yollar bozuk olduğu için oldukça zor ilerlemek. Ama traktörün de eğlenceli tarafı bu. Yollar şöyle bozuk, göstereyim size. Çukurlara giriyoruz. Az önce çalılardan 3-5 tanesini devirdik. Tekrardan bağladık çalıları şu şekilde ve yola çıktık. Bu toprak yoldan çıkınca biraz daha rahat hareket edeceğiz. Hava da bu saatlerde biraz soğuyor burada. Öğlen çok iyiydi. Soğudu. Hava soğudu bayağı bir. Biz de böylece köyde bir traktör gezisi yapmış olduk bugün. Ama güvenlik olmadığı takdirde gerçekten zor. Traktöre binmek zor. Hani bazen haberlerde izliyoruz traktörler devrildi diye. Güvenlik olmadığı takdirde büyük kötü sonuçlar doğurabilir. Onun için güvenliğinizi alın ve öyle binin. Genelde köylüler bu traktör kullanmayı çok iyi bildikleri için bu olaya aşinalar. Bozuk yolları dinlemiyorlar. Gayet güzel, düz yolda gibi traktörü kullanıyorlar. Onun için ben çok meyil etmedim bile sürmeye. Gerçekten araba kullanmaya kesinlikle benzemez. Hiç tavsiye etmem. Bunu kontrol etmek de zor.
Evet, ağaçların içerisinden geçiyoruz. Oldukça güzel.
Yeşillik meşillik hoşlarına gider milletin.
Anlamadım.
Yeşillikler hoşlarına gider mi?
Evet, evet.
Evet.
Şimdi de arka tarafta dağ manzarası. Çok güzel. Bu çalıları topladık. Genelde bunları sobayı tutuşturmakta kullanıyorlar. Aynı zamanda süt kaynattıklarında, süt pişirdiklerinde bu çalıları kullanıyorlar. Mangal yakmakta, sobalarını yakmakta. Böyle bu mevsimde bu tarz işleri çok fazla yapıyorlar. Osman abi de burada köylüler rica ediyor kendisine. Bize çalı çırpı getir diyor, odun getir diyor. Kendi traktörüyle köylülerin bu isteklerini yerine getiriyor. Gübre de götürdüğü oluyor, odun götürdüğü oluyor, kum götürdüğü oluyor. Traktör burada köylülerin her şeyi. Yani eli ayağı her şeyleri. Olmazsa olmaz bir taşıt.
Köy yerinin hem taksisi hem traktörü.
Evet. Traktör sizin olmazsa olmazınız değil mi Osman abi?
Evet.
Bu arada tabii önüne de bak da <laughs> kaza yapmayalım.
Evet. Evet inşallah.
Her gün mutlaka bu traktörle bir işin oluyor değil mi köyün içinde?
Evet, evet, evet. Sayası var.
Mutlaka bir iş oluyor.
Evet.
Kış yaz fark etmiyor.
Evet. Kışın bir sahnede bir ay durur. Ondan sonra devam eder.
Ha. Devam ediyor. Artık yani bundan sonra bayağı bir iş olur.
Olur.
Tabii burada arkadaşlar çok fazla trafik olmadığı için böyle biraz konuşuyoruz ama tabii trafiğin olduğu yerlerde bu kadar çok konuşmak da doğru değil tabii ki.
Evet. Evet. Evet.
Tekrardan köyün içerisine geldik. Köyün içerisinde hazırlıklar sürüyor. Gübreler hazırlanmış. Gördüğünüz gibi bahçelerde hazırlıklar yapılmış. Bahar hazırlıkları. Evin çatısı akmasın diye böyle bir önlem alınmış. Evet, diğer köpekler de burada. Evet, bayağı sinirlendirdik köpekleri. Köpekleri bayağı bir sinirlendirdik arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar az önce çalıları sahibine teslim ettik. Traktörden de indim. Osman abinin işleri vardı. Gerçekten çok güzel, keyifli bir gün geçti. Osman abiye de teşekkür ettim. Bu traktörle maceramıza gene devam edeceğiz. Çünkü çok sevdim onu. Bir yazın kesinlikle bir tur daha atacağım. Çok eğlenceliydi. Ama tabii ki dediğim gibi her zaman da o traktöre binmek gerçekten riskli. Dediğim gibi birazcık güvenli değildi sanki. Ama gene de güzel bir an geçirdim. Bana kalırsa güzel oldu. Ve çalı çırpıları da topladık. Kendisi de sağ olsun bana da birazcık verdi o çalı çırpılardan. Benim de işimi görüyor orada mangalı yakarken. Bazen közde bir şey yapmak istediğimde o çalı çırpı çok işe yarıyor burada. Burada birçok şey gerçekten işe yarıyor köy yerinde, tabiatta. Artık hava da kararmaya başladı. Köyün içerisinde de birazcık dolaştım. Kış şartlarında dediğim gibi çok fazla bir aktivite olmadığı için insanlar da genelde evlerindeler. Çok fazla dışarıya çıkmıyorlar. Bu şekilde bir günü tamamlamış olduk. Ve az sonra da bir yemek yapacağız. Bugün çocuklarla beraber geldik. Onlar da burada biraz kedilerle oynadılar. Zaman geçirdiler. Ve dışarıda birazcık oyun oynadılar. Burada her halükarda bir evin içerisinde, bir apartman dairesinde geçirdiğimiz anlardan daha güzel anlar yaşıyoruz. Çünkü yapacağımız işler çok fazla. Bir dört duvarın içerisinde durmamış oluyoruz arkadaşlar. Doğanın da güzel tarafı bu. Kendini oraya attığın zaman yapacak bir şeyler buluyorsun. Ve güzel bir gün geçiriyorsun. Sıkıcı olmuyor. Güzel tarafı o. Ve bugün de hem benim açımdan hem çocuklar açısından güzel, keyifli bir gün geçti. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.